Kurtulmanın yolu düşünmeye başlamış. Birlikte yola çıkmışlar. Birazdan sonra susamışlar. Bir kuyunun başında durmuşlar. Keloğlan, dev kardeş, sen beni kuyuya indir demiş. Dev Keloğlan iple kuyuya indirmiş. Kuyuda su yokmuş. Keloğlan çevresine bakınmamış. Gözüne bir kapı ilişmiş. O sırada yukarıdan dev sesi duyulmuş. Keloğlan çabuk ol. Keloğlan sana su getirecek bir kap arıyorum demiş. Sonra kapıdan içeri girmiş. Kocaman bir sarayla karşılaşmış. Tarafta nöbetçiler varmış. Her tarafta nöbetçiler varmış. Keloğlan kapıda güler yüzle karşılanmış. Nöbetçiler Keloğlan'ı prensin yanına götürmüşler. Keloğlan başından geçenleri prense anlatmış. Prens onu sessizce dinlemiş. Sonra kendilerini dev şikayetçi olduklarını söylemiş. Keloğlan bana bir test suyu ile uyku ilacı getirin, ben sizi devden kurtarırım demiş. Keloğlan suya gizlice uyku ilacını karıştırmış.